Sems Yoga YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel ve özel bir deste tanıtacağım. Kali e, Tarot destem, Kali Oracle olarak geçiyor. Gerçekten illüstrasyonları inanılmaz güzel ve benim en sevdiğim destem. Birçok öğrencime de bu desteden destek alarak bakıyorum. E, illüstrasyonları, çizimleri o kadar güzel ki e, gerçekten inanılmaz etkileyici. Sizler de çok seveceksiniz. Ancak bu e, destenin arkadaşlar Türkiye'de satışı yok. E, ve Türkçe'ye çevrilmemiş durumda. Ben de bunu yurt dışından sipariş ettim ve kaynakta açıklamaları da zaten İngilizce. Bunları çevirip çevirip e, bakıyorum öğrencilerime ve gerçekten çok yararlandığım bir deste. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. İllüstrasyonlar çok güzel ve e, yani bu şekilde zaten arkası da. E, çok sert çizimleri var arkadaşlar bu destenin. İnanılmaz güzel. Bence siz de seveceksiniz. Bu arada eğer ki benden bir açılım kazanmak isterseniz kesinlikle bu videoyu izleyin, altına yorum yapın ve beni Instagram'dan takip edin. Instagram'dan da bana ulaşın, YouTube'dan geldim diye. Bu desteden sizlere bir açılım gerçekleştireceğim. Soracağınız tek bir soru üzerinden ve bakalım bu deste sizlere neler söyleyecek. Zaten bu videoyu görüyorsanız eğer kesinlikle ve kesinlikle tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Bir enerji, Kali destesinin enerjisi belki de sizi bu videoya çekmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdi desteği tanıtmaya devam edeceğim. İllüstrasyonlara bakacağız. Anlamları gerçekten çok derin. Kartların kalitesi inanılmaz güzel. E, isterseniz bu desteği nereden aldığıma dair sizlere link de atabilirim. E, kesinlikle çok memnun kalacağınız bir deste. Böyle beş altı kart çekelim ve anlamlarına da bakalım. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel ki çizimleri. Vishvamata, e, sezgilerinizi kullanmanız gerektiğini ve sizleri çok güzel bir dönemin beklediğini, ruhunuzda gerçekleşen bir e, değişimin bedeninizde ve zihninizde de tezahür edeceğini anlatan efsane bir kart. Ama diyor ki kesinlikle ve kesinlikle sezgilerini kullan, bolluğu ve bereketi hayatına kabul et diyor kesinlikle. Bakın o kadar güzel ki arkadaşlar çizimleri, bayılıyorum bu desteğe. Öğrencilerim de çok seviyorlar. Hadi bir kart daha seçelim. Evet, Durga Kalikas. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çizimleri efsane ve çok sert. Yani normal bir tarot gibi değil. Daha sert anlamları var. Görüyorsunuz bir kuru kafa var. Sezgileri açılmış ama arkasında bir mızrak, arkasında da bir e, şimşek ve bu iskeletin bir dişi de eksik. Bunların her birinin anlamı var arkadaşlar. Ancak sizlere tarot açarsam ve bu kartlar görünürse kesinlikle ve kesinlikle bunları sizlere yorumlayacağım. Gördüğünüz gibi çizimleri çok güzel ve çok sert. Ee, yine bakın bir e, Baba Tarini olarak çıkan bir kart. Kalidesk'te yine efsane güzel, kesinlikle bir kutlamaya hazırlanıyor galiba. Bakın boynuna asılmış çiçeklerden bir e, kolye var. Yine çok güzel altın bir tacı var. Anlamları çok derin. Şimdi sadece zaten ben burada bir açılım yapmadığım için arkadaşlar sadece desteği sizlere tanıtmaya çalışıyorum. Onun için de Ee, çok fazla anlamlarına girmiyorum çünkü bir açılım yapmıyoruz zaten. Bakın Kalika Tantrika kesinlikle bir dişi bir e, kadın bir e, savaşçı var. Elinin bir tanesinde hançer var. Ardına ayı almış ve bir erkeği yere sermiş. Diyor ki bir zafer elde edeceksin ve bu zaferde de kesinlikle senin dişi gücünün çok fazla etkisi olacak ve terfi alacaksın, başarı olacaksın ve istediğin neyse elde edeceksin anlamına gelen bir kart arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya inanılmaz güzel çizimleri. Ben daha öncesinde bu kadar çizimleri olan güzel tarot destesi görmedim. Çok fazla destem var. Tabii ki o destelerin de yeri ayrı ama bu kartların anlamlarına ve çizimlerine gerçekten bayılıyorum arkadaşlar. Bakın yine bir kadın savaşçı Kurukulla görüyorsunuz. Bütün ellerinde ok var ve okunu atmaya hazırlanan bir savaşçı edasıyla hazırlanıyor. Yine teninin rengi kırmızıya yakın. Bunların her birinin anlamı var arkadaşlar. Kesinlikle. Hadi bir kere daha, bir son bir kart daha çekelim yine. Dediğim gibi bu deste arkadaşlar Türkiye'de yok. Ve Dakshina yine e, dişi enerjinizin yüksek tutulması gerektiğini ve bir mücadeleye e, hazırlandığınızı anlatan bir kart. Hadi son bir kart daha çekelim çünkü çok güzel anlamları var. Bayılıyorum. Bu da Kama of the Kali, Kali'nin kaması anlamında sizin sezgisel bir yeteneğiniz olduğunu anlatan bir kart. Eşsiz bir yeteneğiniz var ve bu yeteneği keşfedin diyerek görünüyor. Mavi bir elde, Kali'nin elinde tutulan bir lotus çiçeği sizin yeteneklerinizi anlatıyor ve gelecek güzel günlerin de habercisi aynı zamanda bu kart arkadaşlar. Evet, dediğim gibi çok sert enerjilere sahip bir e, deste Kalidesk. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve dediğim gibi arkadaşlar, eğer ki beni takip ederseniz YouTube üzerinden ve bu videoya yine yorum yapıp Instagram'dan bana ulaşırsanız, beni takip ederseniz sizlere bir açılım gerçekleştireceğim görsel olarak. Yani hem görüntü atarım hem de bir sorunuza cevap vereceğim. E, bu desteğiyle ilgili daha çok sorularınız olursa lütfen yorum yapın. Hepinize cevap vereceğim. E, şimdilik bu desteği tanıtmak için sizlere böyle bir video hazırladım. Yeni içeriklerde arkadaşlar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Tabii ki benim birçok destem var. Böyle ara ara desteleri tanıtarak sizlere de yine bu videolardan atarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim bu arada. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Yeni içeriklerde görüşünceye dek hoşça kalın.